Ego durumları. Klinik psikolojide kişilerin iç dünyalarını ve iletişim stillerini anlamak için kullanılan araçlardan birisi ego durumlarıdır. Ego durumları, yani bir diğer tabirle benlik durumları, bir bireyin davranışlarını ve iletişim tarzını şekillendiren temel yapı taşlarıdır. İnsanlar farklı durumlarda, farklı zamanlarda kendileriyle ya da diğer insanlarla iletişim kurarken üç temel ego durumunu kullanırlar. Ebeveyn egosu, yetişkin egosu ve çocuk egosu. Ebeveyn ego durumu değerler, inançlar, kalıplar ve kurallardır. Kişinin yetiştirildiği ortamdaki kurallardan ve öğretilerden gelir ve çoğunlukla kişiyi büyüten ebeveyn figürlerinden alınmıştır. Ebeveyn ego durumu eğer karşımızdaki bir çocuksa ya da daha önemlisi karşımızdaki kişi çocuk egosuyla davranıyorsa ortaya çıkmaya hazırdır. Eğer karşımızdaki kişiyi çocuk olarak algılıyorsak bu kişi ister sevgilimiz, ister eşimiz, ister annemiz ya da babamız olsun, biz ebeveyn egosuyla davranırız. Ebeveyn egosu aktif olduğunda da tıpkı bizi yetiştiren ebeveyn gibi davranırız. Onların söylediklerini söyler, belki onların yaptıklarını yaparız. Yetişkin ego durumu kararlar ve seçimlerden ibarettir. Yetişkin ego durumu mantıklı düşünme, analiz yapma ve gerçekçi değerlendirmelerde bulunan yanımızla ilgilidir. Bu ego durumu bilgiye dayalı, problem çözmeye odaklanmış ve duygusal olarak tarafsız bir yaklaşımı temsil eder. Rasyonel düşünceye ve analitik yeteneklere dayanır. Gün içinde hesaplamalar yapıp kararlar vermemiz gereken zamanlarda çoğunlukla yetişkin egosunu kullanırız. Elimizdeki verileri inceleriz. Artılara eksilere bakarız. Neler olacağını hesaplarız. İşte bunları yapan tarafımız yetişkin egosudur. Çocuk ego durumu ise ihtiyaçlar, korkular ve duygulardan ibarettir. Kişinin çocukluk deneyimlerinden kaynaklanan duygusal tepkileriyle ilişkilidir. Çocukluktan itibaren tekrarlanan düşünceler, duygular ve davranış kalıplarını içerir. Kişinin içindeki çocuk benliği desek doğru olur. Ego durumları insanlar arasındaki iletişimi büyük ölçüde etkiler. Çünkü her bir birey farklı ego durumlarını farklı durumlarda ve farklı kişilerle etkileşimlerinde kullanırlar. Hepimizin içinde 5 farklı ego durumu olduğunu düşünecek olursak kurduğumuz basit ikili diyaloglarda bile 10 farklı ego durumunun aktif olacağını tahmin edebilirsiniz. Ve ortaya bir sürü farklı iletişim senaryosu çıkar. Böyle karmaşık bir süreçte zaman zaman iletişim hatalarının, kazaların, aksaklıkların yaşanması da oldukça beklendik bir durumdur. Bu sebeple hangi ego durumuna hitap edeceğinizi belirlemek ve gelen mesajı hangi ego durumundan aldığınızı fark etmek sizi tam bir iletişim ustası yapabilir.